Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Pazartesi haber verdiğimiz bir seriyle karşınızdayız hocam. Çok uzun zamandır yapıyorduk ama dedik ki bunu düzenli hale getirelim. Hocam bu serimizin adı Altın Dokunuş. Takipçimizin hesabına giriyoruz. on iki bin sekiz yüz MyClub yüklüyoruz ve ne yapıyoruz? Hocam o takipçimizin hesabına o hafta olan ihtiyacı olan bütün paketleri alıp bütün kartları alıyoruz.
Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha.
İnanılmaz bir içerik. Peki bir sonraki takipçimiz siz olmak istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Bu ilkini Kick'te yayında seçtik arkadaşlar, bilginiz olsun. Bundan sonrası için hemen bu videoyu beğen, kanalımıza abone ol, bildirimlerini tümü olarak ayarla. Üzerine Instagram Remzi Kamalak'ı takip et çünkü Instagram'dan yazıyorum ben sana ve yorumlara Instagram adresini yaz. Eğer bu video hocam on bin like alırsa hemen bu videonun altından yorumlardan direkt birini alacağız. Haftaya o kişinin hesabına para yatıracağız. Böyle böyle her o videonun altına almayı düşünüyoruz. O yüzden takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Chat zaten canım burada duruyor. Ekip de burada. Beyler hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
bulduk.
Hoş bulduk abi.
İbrahim Yıldız diye bir kardeşimize çıktı. Canlı yayında yaptık. Tekrarını izlerler. Gördünüz.
Evet abi.
İbrahim'in, ben daha çok şunu söylüyorum arkadaşlar. Bu challenge'larda umarım en çok ihtiyacı olanlar katılır. Zenginlere yapmıyoruz bakın. Bakıyoruz adamın hesabı iyiyse yapmıyoruz. Ama İbrahim'in hesabına girdik. İbrahim'in hesap T L'li. Millet dedi ki abi İbrahim, bazı kardeşlerim var kendilerine çıkmasını istiyor. Abi bu hesabın neresi kötü iyi falan dedi. Oğlum paso full bedava oyuncağı var. Paso full bedava oyuncağı var. Adam emek yapmış, uğraşmış, anca böyle yapmış. Bu bu yüzde yüz para yatırılabilecek bir hesap. Doğru mu ekip?
Doğrudur abi.
Evet abi.
Ekip otuz birde biraz aktif ekip ya.
Abi vallahi bende Nunez yok.
Abi iki saniye delay vardı.
Abi bende Nunez yok yani.
O yüzden
Biri delay var diyor, yalan söylüyor. Biri direkt dürüst abi porno.
<laughs>
Aha Arda.
Efendim abi.
çıkalım hesaptan.
Cantona var.
Oo, yüz beş Cantona.
Torres var. beş yüz M C Torres alırım zengin.
Torres abi. Zengin. beş yüz M C.
Zengin abi çık. Çıkış yapıyorum. Çık, çok zengin.
Abi. Abi şey e, Van Basten bende yok. Darwin Nunez bende yok.
Van Buyten var.
Sen git kendine yirmi sekiz lira ver gel bir de burada.
Oo.
Ya yok abi çıkalım.
<laughs>
Sizi daha çok şaşırtayım mı?
Evet.
Abi. <gasps>
Oha.
Oha.
Ne diyorsun abi?
Abi adam zengin, çıkıyor hemen hesaptan.
Abi bu hesap yüz elli pik.
Gayet V I'ye da para yatırmış.
Oha ya.
Ayıp denen bir şey var. <laughs> Şaka bir yana biz İbrahim'e dedik ki Cantona'yı almışsından çıkacağız hesaptan dedik. Abi tek attım, vallahi tek attım. <laughs>
<laughs>
Şimdi beyler hesabın ihtiyaçları neler, bu hafta neler var elimizde? Vinicius Junior var, Rodri var, Bellingham var, Peter Cech var. Üzerine Beckenbauer var, Klaus var, Messi, Neymar paketi var. Teknik direktör almıyoruz. İhtiyaç var mı teknik direktör?
Abi almayak. Yok ya. Xabi Alonso.
Hangileri lazım bu oyunculardan? Bence hepsi.
Bence de. Kaleci lazım. Forvet lazım.
Ne gelirse kârdır abi.
Abi hepsi lazım ya. Hepsi lazım. Kardeşime de güzel bir kadro kuralım. Dördüncü klasmana tıkanıp kalmış. Üçe çıkamıyormuş bu adam. İbrahim hocam mağaza kısmına geldik. E, futbol parası dedik hocam. Şuraya geldik. Son paketi alıp geliyorum. Oynat bakalım. Hocam geldik. İbrahim'in hesabını birazcık donatalım. Ekip hazır mıyız?
Evet.
Neyle başlıyoruz
Evet.
Hazırız abi.
baba?
Abi bir daha kadroya girsene. Defans yok.
Sesini biraz uzaktan geliyor Tolga.
Defans yok. Şimdi geliyor mu?
on numara.
Abi bence Rodri paketinden başlayalım mı?
Bence de abi, çünkü orta saha yok.
Messi Neymar paketi öncelikle. Ne diyorsunuz o işlere? Messi Neymar.
Abi bence onları bir sona mı
Şunu
Duruyor mu onlar?
bıraksak?
söyleyeyim mi? İbrahim'e soralım mı?
Olur.
Messi ya da Neymar istiyorsa bir şeyler yapılabilir. İbrahim'cim, Messi ya da Neymar paketini istiyor musun? Herhangi bir paket istiyor musun? Öncelikle kendisine soralım. İstiyorsa onu bir istediği bir şeyi kavuşturalım. Diğerlerinden çıkaramamak da var. Ya aynen.
Paketlerden neleri istiyor mesela?
İstediği bir paket var mı İbrahim'in? Chat'e yazsın o, biz şuradan paketlere gidelim. Mağaza.
Chat'te hemen Messi Messi Neymar <laughs> yazıyor.
Paketler. İbrahim buradan bir paket alabiliriz hocam.
Neymar paketi istiyormuş.
Neymar paketi yazmış abi.
Inzaghi paketi de var.
Neymar paketi istiyormuş abi.
Abi sadece Neymar paketi diyor İbrahim. Okey. Baba Neymar indi hayırlı işler. Tamam. Şimdi öncelikle İbrahim'in ilk isteğini gerçekleştirdik. Neymar paketi. Donnarumma'sı da var. Eğer çek çıkmazsa olur. Tamam mı? Buradan ekleme yapılabilecek başka kim var dikkat çekici oyuncu? Çok da yok. Beyler bu çocuğa bence kaleciyi ben bir kenara bırakıp öncelikle Vinicius'a doğru birazcık tek tek onlu vurmak istiyorum.
Hı hı.
Vinicius, Bellingham.
Vini bence de mantıklı olur. Hem bu üçü direkt bunu kadrosunu level atlatır.
Tek bir tane açmış. Bundan bundan bir tane açmış.
Peki üçün de gelmesi yok mu?
İbrahim hayırdır?
Oha!
iki yüz M C'de buraya oğlum, bu paranın kaynağı ne İbrahim?
Buradan da tek açmış.
Oo!
Bundan açmamış. Bundan açak mı?
Hı?
<laughs>
Üç tane bundan açmış.
Bundan üç tane aç mı?
Bu, be, bu beleş zaten.
Abi
Oo.
İki tane kendini şımartmış.
hayırdır? Abi hayırdır?
iki tane.
<laughs>
İbrahim tek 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 vurulmuş.
Hani fakirdi bu adam?
Hani fakirdin lan. Para babası bu abi. <laughs> Baba bismillahirrahmanirrahim. Tek atarsak çok sevinirim. Ne olur gel artık. Ne olur gel. Aha.
Hı hı.
Yeşil yanıyor. Döner mi lan?
Abi şansı var.
İnşallah döner abi.
Lan bir döner mi lan?
Dönme şansı var.
Hemen bakıyorum.
Hocam. Bakayım.
Abi içimizde döndü.
A- arkadaşlar şöyle bir hatamız var.
Teşekkür. Heh.
Çok iyi top çıkaran Tol Tolga geldi. Hiç çıkarmayan Arda geldi.
Nötrledi beni ibini.
Şu an biri şansını denesin.
Hiç çıkarmayan Arda mı? Beklesen.
Arda dene kardeşim.
İbo'cum senin için. Abi yüz M C'ye bas çek. Ondan sonra üç kere iptal devam.
E, Remzi abinin taktiği bu.
Geldi mi?
İzle. İbo şey İbo. <laughs>
Arda kendi hesabıma çıkmasa bu kadar üzülmem oğlum. E, adama çıkaralım.
Abi ben de üzülüyorum şu an.
Bayağı zevk alıyor.
Valverde geldi.
İbo.
İyidir. İyidir. Oynar. Oynar. İbo da oynar.
Oynatırsın İbo.
Tolga. Al sıranı yapıştır.
Abi bas bakayım. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bas abi bir normal şeye tıkla bir. üç oyuncu ayağına ekrana gelsin. Bellingham'a tıkla çık abi. Vini'ye tıkla çık. Onlu bas geç abi.
Haydi gönder. Konami'ye yapıştır.
Gel hadi oğlum gel.
İşte bu. Ya Tolga baba ya. Beton yetmez yetmez. Sen nasıl bir kralsın Tolga be.
Es estağfurullah.
Oo, Vini mi geliyor?
Takipçimiz için.
Bellingham mı Vini mi?
Winnie mi? Vine. Ayo Bellingham.
Bellingham.
Bellingham güzel.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
<clears throat> İbo.
Hayırlı uğurlu olsun abi. Bellingham tamam.
İbo'cum hayırlı olsun.
İkinci gelişim bu kadroda direkt yer edebilecek bir oyuncu abi. Odegaard işine bak kardeşim. Çok güzel. Buradan devam mı birazcık?
Abi şöyle bir şey var şimdi. Bu çocuğun bir orta saha dosta ihtiyacı var ama Bellingham'ı çektik. Şimdi buradan dostla kaleci çeksek nasıl olur diyorum.
Abi ama olsa ihtiyacı varsa şu an şeyde Rodri'de daha çok şansı yok mu?
Evet.
Şimdi bu çocuğa kaleci dost mu, forvet dost mu?
O da var evet. Ben onu diyeceğim. Hem kaleci hem dostu buradan mı vuralım yoksa devam mı buradan?
Bence forvet dost Van Basten'i çıkarır, Vini'yi alır gibi.
Mantıklı devam abi.
Buradan devam abi.
Bir şey deneyebilir miyim?
Heh.
Evet.
Arda hiç konuşma, tamam mı?
Tamam.
Sadece izle.
Döndü mü lan?
Lan dönüyor.
Dön lan dön lan dön lan.
Sakın konuşma. Sakın.
Abi hı hı yaptı ama oradan
Sakın. Hı dedi işte. Hı Bellingham'dı bu. Şey Vinicius'tu bu.
Horoz.
Hı dedi. Salak sus diyorum sana.
<laughs>
Baksana her şeye doğruydu. Formu mevkisini değiştirdi. Ten
Her şey doğruydu,
Ne?
rengi bile aynı.
adamı değiştirdi ya.
Ne?
Var mı?
Abi hazır mısın?
Hazırım.
Bas oyunculara. Rodri'ye bas. Sadece özelliklerine ba- bak ve çık dokuz M C bas.
İkisi bir gelse ne güzel olur ya.
Gibi yamuldu Arda bir tık.
Haydi. Abi bu abdestsiz.
İçi.
Bu abdestsiz.
Boşsun Arda.
Fatih.
Yaptı lan Fatih.
Abi seyret şimdi.
Ne?
Ne?
Lan.
Oynadı. Aa!
Ne diyorsun?
Nasıl döndü lan bu?
Ne oldu? Neyin abdestsizliği oğlum? Kardeşime hayırlı olsun.
Hayırlı olsun ki.
Arda varsın.
O.
Ne oldu? Abdestsiz bu. Orospu bu.
Çıkardı ha.
Şey bu.
Beyler yüz topta Vini mi, yüz elli topta üç oyuncu mu?
Abi kaleyi mi zorlayalım diye.
Yok.
İbrahim'e soralım mı? Ben sol derim. Bana göre sol kale.
İbrahim'e soralım bir. İbrahim'e soralım bir.
Abi bu adamın kalecisi yok ya.
Sol daha şanslı. Fatih ne diyorsun?
Abi bilmiyorum, kalecisi yok ya. Çeh daha mantıklı geliyor ama öbüründe de şansı var şimdi. Vini çok güzel olur bu kadroya. Çok kararsız bir seçim.
Ama Vini bütün parayı da bitirebilir.
Yarı farka yarısını fulleriz. En kötü bir epic çıkarsa kaleci. Şanslı sayılırız ama sağda doksan top.
Sağlam bir kumar bu.
Çok büyük bir.
Risk alamayan viski içemez.
Arda Bet. Ambet.
<laughs>
Vini abi demiş.
Bini mi istiyormuş?
Hı, Vini yazmış.
Evet abi.
Yandık. Yandık.
Geldi.
Gelmezse ağlar şimdi, ne diyeyim.
Şu an bence hata yapıyoruz.
Oho Vini.
Fatih sendeyim.
Abi şimdi ters psikoloji yapıyoruz. Ee, Bellingham'a gir. Bak abi böyle sağına soluna bir incele. Şimdi bunu çıkardık biz başta. Bundan çık abi, Rod- Rodri'ye gir. Olmadı.
Bir daha düşünsün.
Bas gitsin abi.
Oh, olabilir.
Oğlum Vini'ye basıp yanlış mı yapıyoruz?
Döner mi? Dönmedi.
Abi Vini, İbo Vi, lan ben bozdum da İbo Vini'yi tercih etti.
Abi bozdun ama sen.
İki top daha Vini'yi oynarım.
İki nokta Vini
Oynadı.
İbo biz bir şey diyeceğim.
oynuyor.
Biz bu çocuğa Neymar paket almadık mı?
Evet.
Neymar büyüktür Vini kardeşim, ne yapacağım bir Brezilyalıydı. Oğlum kaleci.
Ben şuradan şuna tek atayım.
Şu an hepimiz ikna ettik.
Az sonra Vini'ye geri döneceğim.
Geldi.
Şuna bir tek atayım.
Of Vini.
Anlaş iptal. Anlaş iptal. Anlaş iptal. Hocam gel. Vini sen gel bari. İbo var ya bizi mahvet. Aha.
Aha.
Geldi.
Aha.
Geldi. Geldi geldi geldi.
Aha.
Tuttu mu?
Geldi.
Geldi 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 geldi.
Geldi geldi geldi.
Yani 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 yani.
Yani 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 geldi geldi geldi.
İşte bu.
Dur.
Fullledik abi. Rodri paket okey. on numara tamam. Şu an İbo'nun hayalinin üstüne çıktık. Bu bizim için artı mıdır beyler?
Evet.
Artıdır.
Evet.
Aynen öyle. İbo'nun hayalinin üstüne çıktık abi. Şu saatten sonra yapacağımız her şey şov mudur?
İbo şu an yayını kapattı.
Bence şu yaptığımız da şovdur bu arada.
Evet abi.
yetmiş top kala fullledik yani. Bu şovun ilk parçası kim olur?
<clears throat>
Arda Küçükler önde.
Beckenbauer.
Ekip anlamında kim açtırmak ister?
Bana.
He.
Fatih sen bir düzgün yapamadık Fatih gir.
Arda dur.
Tekrar yapalım abi. Abi gir Petr Cech'i incele. Çık abi. Anlaş iptal bas.
Haydi üçlü ikili siyah siyah.
Beyaz ama.
Pesistant götistant oldu.
Hazır mısın?
Abdestsizlik bozdu.
Nkunku.
Hazır mısın R K?
Hazırım.
P T C'nin özelliklerine bas. Ee, bak.
Ba basıyoruz bunu ba kaç kere daha petçe bakacağım.
Bak. Ondan sonra çık. Onu bas.
Aynısını yaptık.
Çok özentisin Arda.
Geldi gibi lan sarı yan yani için. Ha, hoş geldin.
Ha güzel ha.
Tolga çıkardı.
Tolga.
Abi yine aynısını yapalım. Çiğe bas çık. Sonra close'a bas çık. Onu aç bakayım. Yine tutarsa beni yatırın da tutmayacak gibi.
Açıyorum.
Geldi lan, hadi lan. Aç abi. Bismillahirrahmanirrahim.
İçi bir yanar gibi oldu.
İçi bir yeşil yani.
İçim yanar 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 yanar
Arda da beyazdan döndü.
Abi o forma yok gibi epiklerdi bu.
ya. İçim yanar yanar.
Neyse abi iki yüz M C
<laughs>
Şu iki tane tekli de ben açıyorum.
sen tek at bari, ne diyeyim.
Ben buradan çıkarırım.
Yok abi dur.
Çıkaracağım mı cidden? Hadi bakalım.
Son topta gelecek.
İki tekliden ben çıkarırım. İddiaya girmek istiyorsanız.
Tamam, ne vereceksin karşılığında?
İnşallah çıkarsın.
Çıkarırsam siz ne vereceğiniz?
Çıkaramazsan sen bana ne vereceksin?
Bir öpücük.
Ben de sana bir öpücük o zaman.
<laughs>
Tamam al öptüm seni.
<laughs> Tamam öpücük gel.
Ananı avradını ya. Abi ya.
Hadi can şahit herkes şu an canlı yayında vereceğim öpücük.
Allah'a verecek.
Hocam haydi utandırma beni.
Gel bakayım buraya.
Utandım.
Kamera. Kamera.
Biz Vini'yi oynadık.
<laughs>
İyi yerde aldık da hata mı ettik? Bence hata etmedik.
Yani hiç çıkmamasından iyidir bence Vini oynamak.
Şu çıkanları bir kadroya koyalım bakayım. Sırala pozisyon. Balondurları aldık. S F'lerde nerede sola çıktı değil mi o? Hı.
Alınma sırası deyince geliyor mu?
Fakir Vini'sini aldık. Zengini soktuk. Ondan sonra Dos.
Rodri hemen orada abi.
Ulan buradan oyna dedi çocuk bize. Bir tane Rodri'si varmış. Tamam. Geri gel la. Güzel. Bir de kim vardı?
Bellingham.
Neymar var abi.
Bellingham. Ha, ha Neymar da var. Bellingham'ı bir alalım abi.
Hmm, G nerede göbek?
Pedri bu arada iyi ya bence.
Bu hesaba göre on numara.
Bellingham bir de Neymar.
Bellingham'ı aldık. Neymar nerede? Sola çıkardım.
Evet.
Hah şurada.
Biz Çeh'e daha önce oynamalıydık.
Hmm, çocuk Vini'yi seçti. Neymar aldık.
Vini'yi almadık mı lan?
Aldık abi yedeklerde de.
bir, iki, üç, dört tane buradan ilk on bire direkt ekledik.
İbo hata yaptı ama biz Allah'tan biraz erken çıkarıp çiğ denedik de.
Öyle kalecisi yoktu. Kendisi ısrarla kaleci istemediğini söyledi.
Kalecisi yine yok yedeklerde değil mi?
Demek ki demek ki arkadaş az gol yiyor. O yüzden.
Dörtte takılıp kalmış.
<laughs>
Şimdi Neymar orada, Bellingham onun önünde, o orada. Biz buna nasıl bir kadro kurarız? Orta kafa oynuyor mu acaba? O zaman şunu yapıyoruz beyler. Diziliş değiştir. Ben bunun yerinde olsam Messi paketini de alırdım biliyor musunuz? Yani bana kalsaydı eğer ben Messi paketini alırdım dayı. Şöyle hocam. Bu nerede? Darwin'i alayım mı Messi'ye? Yok ya, böylesi daha mantıklı. Ben olsam öyle yapardım yani. Bunu al abi. Seviye antrenmanı. Var mı elimizde? Var. Rodri full abi. Ondan sonra Bellingham'a geldik abi. Seviye antrenmanı. Abi bayağı açtık, biraz daha yatırsak mı? Arkadaşlar açık konuşayım, benim de gönlüm istiyor. Ama maddi durumum el vermiyor şu an benim. Onu söyleyeyim. Yani İbo'nun tercihleri doğrultusunda top açılımı yaptık. Normalde İbo'ya hiç sormayacaktık. Ben daha da güzel yapabilirdim bu hesabı farklı taktiklerle. Yani bir winim olmazdı. iki tane Çehim, Klaus'um ya da Beckenbauer'um olabilirdi. İbrahim istekleri doğrultusuna gidince biraz da bu video şeye evrildi. Arz talep meselesine. Şunu al olur o. Şunu al olur o'a evrildi biraz da. Yani dediğim gibi yatırdığımız para da üç bin beş yüz T L bir para. Yani bu üç bin beş yüz T L parayı çok kişiye de bölebilirdik. E bundan sonra İbo'ya dört oyuncu açmışız. İbo'ya açacağımıza haftaya başka bir takipçimizin hesabına para yatıralım.
Adam haklı ama.
Yani orada dediğim gibi arkadaşlar ben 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 yüzde yüz kaleciye giderdim. Tolga sen nasıl bir stratejiyle giderdin burada?
Abi benim kalede Kobel'im varken Vini'yi de görmezdim o kadar. Hayatımı değiştirmezdik.
Ya bir de şöyle bir şey var. Mantıksızlık şuydu. Sol açık Neymar paketini niye aldık o zaman?
Yani sağ açı alıp Vini'yi oraya çekerdik.
Ha, Neymar'a yatırdığımız parayı iki onlu Beckenbauer'a vursak kaleci çıkar mıydı?
Neymar olmazdı.
O, bilmiyorum.
Çıkar. Kaleci ol- zor gibiydi ama
Matematik çok iyi olmadı ama hesap güzel oldu. Sağlam oldu. Benim hoşuma gitti. bir, iki, üç, dört tane yatırdım. Az daha yatıracağım. Yok yatıracağım ya. İbo kendi kendi... Bundan sonra fulllerken takipçimize sormayalım beyler. Çünkü daha doğru oyunculara daha mantıklı oyuncu çıkarmak daha mantıklı diye düşünüyorum ekip.
bence de abi ağır,
Ne diyorsunuz?
mantıklı.
Bence de öyle abi.
Bir de Arda.
Yani Neymar'ı al, ardına Vini'yi al, Vini'yi <laughs> oyna. O bence mantıklı olmuyor.
Hı hı.
Birazcık daha yatırıcı.
Ardına Rodrigo.
Birazcık daha yatıracağım, geliyorum. Hocam gittik çektik. iki K M C. iki K'da bir tane bile düşürsek iyi midir ekip?
İyidir abi. Bir kaleci
O zaman bizim
İyidir abi.
çeksek açık.
gönlümüz olur. Yani yapacak bir şey yok. Vicdanım el vermedi. E, dört bin yüz oldu. Yapacak bir şey yok. Hocam ben iki tane çıkaracağımı hissediyorum. Garip bir his var içimde.
Haydi bakalım.
Aha!
Aha.
Oy!
Geldi.
Kaleci ver, kaleci ver, kaleci ver.
Ne olur Çeh ver ya. Beckenbauer verirse de olur ama Çeh'e okeyim. Klaus'tan geldi, Çeh geldi. Yok.
Şey mi lan o?
O kim?
Aha çe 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 çe
Çeh geldi.
Çek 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 çek.
çe çe çe.
İşte bu. Aranan kan.
İşte bu kadar ya. Şimdi gönlümüz rahatladı ha. Vallahi şimdi çiçek gibi oldu mu beyler?
Bir Vini daha çekmemiz yok mu? Abi Vini daha mı çeksek bir M C var. Bir kaleci daha çektirmiş garanti olsun diye.
Beckenbauer'a vuralım yine. Keyfe keder.
Ben abi ya. Tabii. Aynen öyle. Bu harcamasın biz harcayacak.
Vur gelsin, vur gelsin.
Ya ben bir şey diyeceğim.
Basa.
Beckenbauer'a mı vuralım, Messi paketi mi?
<sighs>
Abi bu çocuğun sağ açığı yok değil mi?
Messi var. Dombili Messi var.
İşte yani yok gibi bir şey.
İbo ne istiyorsun lan? Azıcık daha bana girecek Messi alırsak.
Euro.
Alalım. Bana fark etmez. Şu saatten sonra biz de dönmeyiz. İstersen de direkt Beckenbauer'a vuracağım. İbo hariç herkes bir şey yazdı. <laughs> Abi seni zorlamak istemiyorum. İbo açıldı açıldı. Menzelet barajına döndü benim.
<laughs>
Boş ver sen söyle. Messi mi istiyorsun, Beckenbauer mı istiyorsun? Yani hangisine basayım? Yani şurada ben zorlayacağın iki yüz lira daha dördü vermişiz. Ha Messi istiyorum diyor, tamam. Yani şu parayı bas abi, zorlamayayım diyor. Allah razı olsun, o da iyi niyetli de. yüz lira daha vereceğim şu saatten sonra, ne olacak ki? Canın sağ olsun İbo. İbo bin sekiz yüzmüş, ben bin beş yüz zannediyordum. yüz lira daha gitti İbo. <laughs>
İbo borcu yazıyoruz İbo. <laughs>
Baba Messi'yi de aldık, hayırlı uğurlu olsun. on numara. Bütün amaçlarımıza ulaştık mı arkadaşlar? Mük. Hesap neydi ne oldu abi? Şu an var ya inanılmaz bir seviyede bir hesap oldu.
İbo birinci klasmanın hayırlı olsun kral.
Bunun güzelliğine bak. Hocam Messi baba neredesin? Ne diyorsun ya? Baba şunu da fulle. Şöyle geldik, şunu da fulle. Fena oldu. İbo, İbo'ya babası böyle yatırım yapmaz. Olsun, can sağ olsun İbo'nun. Hepinizin can sağ olsun oğlum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ekip ne diyorsunuz hesabın son haline?
Kusursuz.
On numara abi.
Pes İsland'da.
Mükemmel oldu abi.
Fena bir şey. Biz Eslam Fatih.
Ha. <laughs>
Efendim abi.
İfle var bizde. Satak mı biz bunu?
Abi sen e, video bittikten sonra bana gönder özelden halledelim hemen.
Hocam videomuzun sonuna geldik. Müthiş bir hesap oluşturduğumuza inanıyoruz. Top açılımlarından da şanslıydık kısmen. Harcadık. Takipçilerimiz can sağ olsun. Siz de böyle bir hesaba sahip olmak istiyorsanız bu videoyu beğenin. Kanalımıza abone olun ve bildirimleri tüm olarak ayarlayın. Instagram Remzi Kamalak'ı takip edin. Yorumlara Instagram adresinizi yazın. Bir sonraki kişi belki sen olursun. Çok fazla like gelirse dediğim gibi bunu seri halinde yapmak istiyoruz. Sizin hesaplarınızı o anki o haftaki paketlere göre, oyunculara göre güçlendirmek istiyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.